Herkese yeniden merhabalar. Tales of Seikyu, Seikyu'nun Hikayeleri isimli tatlı gözüken bir oyunla daha bakalım neymişlere devam ediyoruz. Hemen şuradan bir bakıyorum. Ne var ne yok. Dil. Yani İngilizce var. Diğerleri de kapalı. Açılacakmış. Türkçe zaten yok aralarında. Okey. Cevabımızı aldık. Very high, high, my, my. Tamam. Burada da yapacağımız bir şey yok. FPS limitin neredesin? Auto resolution mı? Ney? FPS limiti, FPS limiti, FPS limiti göremiyorum. Okey. Yeni oyun deyip başlayalım bakalım neymiş ne değilmiş. Ne şimdi bu? Ay böyle neydi o? Novel miydi? O tarzda o kafada bir oyun değildir umarım. Sırf atla yazı geçen ve resimler gördüğünüz o oyunlardan değildir umarım. Gençler. Bu kadar gezdiğiniz için yani yorgun olmalısınız falan filan. Neyse. Hadi. Come on. Come on. Bu kadar çok öğrendiğiniz için sizinle gurur duyuyoruz. Etrafta daha bir sürü yokai var. İnsan efsanelerin arkalarına saklanıyorlar. Zayıflar. Sen güçlüyken. Öyle ya da böyle herhangi bir formu alabileceksin dedi. Gizem, aşk ve macera seni bekliyor. Come on ama. Hadi oyun oynamak istiyorum. Bak önce ne yap biliyor musun? Önce biraz oyunu oynat. Ondan sonra yani böyle bir 10 dakika oynayayım oyunu. Ondan sonra de ki hikaye bu. Evdeyken bize ara. Bize bak. Kağıdın var mı? Yanında getirdin değil mi? Kon. Eyvah.
Ay skip varmış lan. Ben bunu az önce görmedim mi? Sansürlenmiş kelimeler mi içeriyor? Ne diyorsun oğlum? Yaz mevsimi olsun. Hadi be, hadi bir sal beni. Teşekkür ederim. Demlen buraya gel diyor. Aa tamam, bu full böyle muhabbet oyunu. Tabii ki bakalım neymiş de oturup da bunları çevirmeyeceğim yani. Ne yapıyoruz? Zıplayabiliyoruz. Silahımız yok. Maske işareti ne bilmiyorum, o yok. Alet edevatımız yok. Koşalım bakalım. Yine bir anime oyunundayız. Bak, gel seninle de konuşalım. Eyvah ya, bu tür oyunlarda önce bütün şehri tanıtıyorlar ya. Bildiğin bütün şehri tanıtıyorlar böyle. <laughs> Suya girince ne oluyor? Ha, suya giremiyorum. Üzerinde yürüyorum. Wow. Peki buradan suya atladığımda ne oluyor? Lütfen çok uzaklaşma diyor. Ama ben aksiyon aradım ki. Tipe bak. <laughs> Yetişkin kafalı çocuk. Heh. Meydan okudum durumaya. İyi. Vallahi kapatıyordum. Vallahi kapatıyordum. Heh. G ile kilitlen diyor. Saldır diyor. Aa, duruma karşılık vermeyecek mi?
Gel kapışalım, bir şeyler yapalım. Gerçekten oyunları yüklemeden önce videolarına bakmam lazım. Bakmadan indirmemem lazım oyunu. Ha, bir an vurdum zannettim ha. Vuruyor muyum yoksa? Aa, vuruyorum galiba. Ama sallamıyor. Elim çarpıyor ya da arada. <sighs> Okey. Aa, kesinlikle çok seven olacaktır bu oyunu bu arada. Trash. Çöpte yumurta varmış. Lütfen uzaklaşma diyor. Ya kızım manyak mısın? Defol git. Gerizekalı mısın? Bir sal beni. Ya yeni item buldum ya. Et varmış çöpte. Onu da alayım. Ya. Recover falan filan özelliği var bir sürü. Ha şuradaymış, tamam. Hadi bütün köyü gözüme sal, ben dışarı yaratık maratık kedi köpek bir şey yok mu? Onları avlayayım ben, bir şeyler yapayım dışarıda. Yok mu? Burası güvenli bölgedir. Şuradan çıkınca birilerini avlayayım. Sen niye siyah giyiniyorsun? Kötü karakter misin yoksa? O da... Hoşmuş. Hoşmuş. Çekil. Çarpamadım. O beni itti. Suda yürüyorum. Ha yok, suyun içine giriyorum da. Okey. Peki burası ne? Ne? Hala salmıyor beni dışarı ya. Lan biz bırak. Orada da geliyor. Var ya, ne manyaksınız. Kendimi bir suya atamadım ha. Okey, bu oyunda böyleymiş diyoruz. Dur bakayım. Yükseklik hasarım var mı? Lan şuraya bir çift zıplama yok mu?
Gel bakayım buraya. En son darbesi vuruyor gibi böyle. Ya da içinden geçiyor. Kimse ses etmiyor yalnız ha bu arada. Köyün delisi gibi herkese saldırıyorum. Bu neymiş? Okey. Evet, bu oyunda böyle. Kabaca olsa göstermiş oldum. Mesela indirmeden bunu gördünüz, bu oyunun nasıl bir şey olduğunu. Aa, suya atlayabildim. Aa, sonunda atlayabildim suya. Ama yeniden beni buraya atıyor. Okey. Evet, bu oyunda böyle. Muhtemelen vardır. Karakter giydirme vardır, o vardır, bu vardır. Ama böyle hani hey hey gülelim, eğlenelim, zıplayalım falan filan. Tatlı şirin bir oyun. Öyle oyun sevenler için. O zaman video demişim. Oyunun zaten linki açıklamada var. Oradan siz de demosunu indirip bakabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye bye.